Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugün günlerden cumartesi. Cumartesi olduğundan dolayı boş geçirmeyelim, eğitim videolarımıza devam edelim dedik. Ben kendime hafta sonu olmasından sonra şöyle tavşan kanı büyük bir kupada çay aldım. İzninizle hem sıcak tavşan kanımı çayımı içiyorum hem de sizlerle sohbet etmek istiyorum. Şimdi sizlerden gelen D M'den çok sorular var arkadaşlar. Bunu sizlere baştan söyledim. Yani hisse analizi yapmak, hisse ismi söylemek veya şuralarda işte hedef fiyatlar vermek, tavsiyelerde bulunmak yasak. Ancak D M'den ısrarla çok fazla geliyor. Onlara cevap veremiyorum. Ben de mahcup oluyorum, utanıyorum. Kusuruma bakmayın. Şimdi değerli arkadaşlar, konuların en başında bazı arkadaşlar beni uyardı. Şimdi şöyle önce sizler için şöyle bir grafik hazırladım ben. Buna geleceğiz. Çünkü ben düşünüyorum yani bazı şeyler anlaşılmıyor. Acaba nasıl daha iyi anlatabilirim? Abonelerime nasıl daha faydalı olabilirim? Nasıl daha fazla verici olabilirim? Yani kafada önemli olan bir ışığı yakmak. O ışığı yaktıktan sonra para kazanılır. Bu grafikte neyi anlatacağım size? Endişe etmeyin. Şu köşede yayınlayacağım ben. Şu grafikte şurayı, şu, şu nokta çok önemli. Bunu da inceleyeceğiz. Şimdi önemli olan, dedim ya bir gün şurada bir tweet attım Ereğli ile ilgili. Ereğli'de e, düşecek dedik. Yani demir çelik fiyatları düşecek ancak dolar bazlı düşecek dedik. Yani T L bazlı, nominal bazlı düşmeyebilir. Yani ben zaten Borsa İstanbul, bazı şeyler yanlış anlaşılıyor. Diyor ki Selçuk Bey düşecek mi diyorsunuz, düşmeyecek mi diyorsunuz? Arkadaşlar dolar bazlı düşecek. Dolar bazlı düşmek ayrı bir şeydir. Yani şimdi gram altını düşünün. Gram altının onsu yani T L ile belirlenir ama onsun fiyatı dolarla belirlenir. Yani siz bin dokuz yüz dolardan bin yedi yüz dolara altın düştüyse dolar bazlı düşmüşsünüz demektir. Ancak Türkiye'de dolar on yedi liradan yirmi beş lira olursa ons bazlı düşmenize rağmen T L bazlı nominal olarak kazanırsınız. Ve dolar aslında uluslararası piyasalarda düşmesine rağmen gram altında yatayda veya yatayda pozitif gidersiniz. Çünkü içeride dolar T L yükselmiştir. Ereğli'nin durumu da aynen bunun gibi. Ereğli'nin ürünü altından farklı değildir. Yani altın neyse demir de odur, çelik de odur. Bir tür elementtir yani. Anlatabiliyor muyum? Bu element uluslararası piyasada geçerliliği vardır ve demirin tonu, çeliğin miktarı uluslararası piyasalarda dolarla belirlenir. Ancak ben bunu diyorum, yani dolarla bunun fiyatı düşecektir. Ancak dolar T L Türkiye'de yirmi beş lira olursa Ereğli için bu pozitif olur. Ancak nedir? Ne bileyim, demirin tonu e, bin dolarken diyelim, şu an bilemiyorum fiyatını ama yedi yüz dolara düşebilir. Ancak içeride on yedi liradan yirmi beş lira olur dolar. Böylece birbirine hedge etmiş olur. O yüzden arkadaşlar bazı şeyleri doğru anlamak gerekiyor. Şimdi oraya gelmeden önce arkadaşlar bir medyada çok ciddi bir şekilde böyle bir sahtekarlar türemiş. Sahtekarlar var arkadaşlar.
Her zaman bana e-mail'den, D M'den ulaşıyorlar. Selçuk Bey sizin isminizi kullanıyorlar. Finans Sohbet adını kullanıyorlar. WhatsApp, Telegram grupları kuruluyor. WhatsApp numaralarını işte para gönderirseniz ben size hisse vereceğim. İşte Selçuk Bey'in önderliğinde, Selçuk Bey'in bilgisinde, Selçuk Bey'in dürüstlüğünde sizlere şu hisseleri söyleyeceğiz. Para kazanma garantili falan diye. Şu hesaba bu kadar para yatırın. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Ben sizlerden asla para istemem. Yani beni biraz tanıdıysanız, yani ben kanalıma katıl butonu bile yapmadım. Yani beş lira, on lira, on beş lira böyle şeyler falan istemiyorum ben sizlerden. Yani böyle şeyler istemeyen adamlardan ben sizden niye para isteyeyim? Yani benim böyle bir lisans yetkim de yok. Yani insanlara hisse tavsiye etme. Ben sadece bazı şeyleri, tecrübelerimi eğitim kanalı adı altında sizlere burada paylaşıyorum. Böyle sahtekar, benim bir tek bir Twitter adresim var. O da et finans sohbet. yirmi beş bin aboneli, yirmi beş bin abonesi olan benimdir. Bir de YouTube kanalım var ve kimseden bir kuruş dahi istemem. Evet arkadaşlar, şimdi bu dediğim gibi Ereğli konusunu anladık. Çünkü Ereğli'nin ürünleri uluslararası bir miktar, uluslararası bir miktar olduktan dolayı da dolar bazlı düşüşler olabilir. Şimdi en çok gelen sorulardan bir tane de arkadaşlar, Selçuk Bey biz para kazanamıyoruz. Borsada para kazanamıyoruz. Borsada para kazanamıyoruz. Arkadaşlar şimdi bunu şöyle açıklayacağım ama bunları yani lütfen yani ukalalık olarak şey yapmayın. Yani Twitter odalarına giriyoruz, sohbet odalarına giriyoruz, bazı sosyal medya okuyoruz ama bu olayı üstadlar bile anlamamış. Bakın açıkça söylüyorum. Üstadlar bile anlamamış. Yani ben kendim üstad olarak görmüyorum, hoca olarak görmüyorum. Ben feleğin çemberinden geçmiş bir adamım bu finansal konular konusunda. Yani benim gibi feleğin çemberinden geçmiş bir adam bu sosyal medyada bulunmaz. Bu kadar da iddialıyım. Çünkü niye? Benim kadar para kazanmış, benim kadar da para kaybetmiş bir adam yoktur. Samimiyetimle söylüyorum. Birçok üstad sürekli para kazanmış olabilir. Birçok üstad sürekli <laughs> para kazanmış olabilir. Ama benim kadar para kazanıp benim kadar da kaybedeni yoktur yani. Şimdi o yüzden ben ne akademisyenlere ne üstadlara lafım filan yok. Ancak katıldığım toplantılarda, katıldığım sohbet odalarında, yani etkileşim içerisinde bulunduğum üstadlarda eksiklik görüyorum. Yani ukalalık olarak şey yapmayın. Çünkü bir üstad ya temel analizci oluyor. Yani teknik analizde çok alay ediyor. Yani iki tane çizgi çekiliyor filan bilmem ne filan diye. Ya da teknik analizci temel analizciyle çok dalga geçiyor. Bunlar eksik bilgilerden. Yani aslında herkes haklı. Yani temel analizci de haklı, teknik analizci de haklı. Ama küçük yatırımcı burada arada kalıyor. Ben diyor tamam teknikçi kendi çapına göre kazanıyor, temelci kendine göre kazanıyor ama bunlardan haberi olmayan küçük yatırımcı zarar ediyor. Diyor ki ben kazanamıyorum abi diyor. Ben niye kazanamıyorum?
Çok basit arkadaşlar. Şimdi ben yani borsada para kazanabilmek için şu şekli oluşturdum. Bakın borsada para kazanabilmek için şu şekli. Bu benim tecrübemin sonucudur. Yani bu çemberlerden bir tanesi şu taraftan yayınlayayım çünkü öbür tarafta şey yayınlıyorum. Şu çemberlerden bir tanesi değerli arkadaşlar bu temel analiz çemberidir. Matematikte kümeler vardır. Matematikte kümeler. Diğeri ise teknik analiz çemberidir. Alttaki çember ise borsanın işleyiş mekanizmasıdır. Önemli olan herkesin baktığı penceredir. Kim hangi pencereden bakıyor? Temel analizciler bu pencereden bakıyor veya birçoğu şu kesişim olmayan noktadan bakıyor. Teknik analizciler ise şu bölgeden bakıyor, şu bölgeden bakıyor. Borsanın işleyiş mekanizmasındaki insanlar da bu taraftan bakıyor. Bakın çok açık söylüyorum. Şuradan bakan, şuradan bakan, şuradan bakan borsada para kaybeder. Şimdi bazı gruplar var. Hem temelci hem teknikçi. Hem temelci hem teknikçi olduğu zaman şu açıdan bakıyorlar. Şu çizgiler var ya arkadaşlar, şu açıdan bakıyorlar. Hem temelci hem borsanın işleyiş mekanizması olanlar ise bu açıdan bakıyorlar. Hem borsanın işleyiş mekanizması hem teknikçi olanlar da bu açıdan bakıyorlar. Bu açılardan bakanlar da kaybetmeye mahkumdur. Üç işlemin ikisinde kazanırlar, birinde kaybederler. Ama Finans Sohbet kanalı dediğim gibi çok para kazanıp çok para kaybettiğinden dolayı çemberin ne şu bölgesinden, ne şu bölgesinden, ne şu bölgesinden, ne buradan, ne buradan, ne buradan. Oralardan bakmıyor. Finans Sohbet çemberin şu noktasından bakıyor arkadaşlar. Damalı noktasından. İşte beyinlerimize, kafalarımıza borsanın para kazanmanın için bir formülizasyonu varsa formülü budur arkadaşlar. Bizim borsada hisselere buradan bakmamız lazım. Neden? En güzel örneği Ereğli Demirçelik. Ereğli Demirçelik'e teknik açıdan bakıyoruz. Teknik Ereğli Demirçelik nasıl bir fabrika biliyor musunuz arkadaşlar? Ereğli Demirçelik. Ben fabrikaya gittim. Aracımın hızı saatte doksan kilometre. doksan kilometre ile giderken fabrikanın bir ucundan diğer ucuna gitmek on dakika sürüyor. Fabrika böyle bir fabrika. Yani fabrikanın temeli, bakın şu temel analizi çok güçlü. Yani temel analizi çok güçlü, mali tabloları çok güçlü. Ama teknik açıdan baktığımızda F K piyasa değeri, defter değeri çok düşük. Burada kafamıza bir soru geliyor. Selçuk Bey, bir tane hisse var, piyasa değeri, defter değeri on altı olmuş, yirmi olmuş. Bu niye yirmi olmuş da Ereğli hala dört F K'dan beş F K'dan işlem giriyor? Nasıl olur? Piyasa değeri, defter değeri nasıl hala bir nokta iki olur? Ya işte bu olayın şurasından bakmak. Şu teknik analiz kısmından bakmak. Tamam, bu temel analizi koyalım dedik. Araba on, doksanla giderken on dakika sürdü. Buradan bakıyorsunuz. Bir de burada teknik analizden bakacaksınız. Bir de burada borsanın işleyiş mekanizması var.
Borsanın işleyiş mekanizması da önemlidir. Temel kadar, teknik kadar. Borsanın işleyiş mekanizması nedir arkadaşlar? üç kuruş, üç kuruş etmeyen hisseler piyasa değeri, defter değeri on beş yirmi edebilir. Ama Ereğli Demir Çelik gibi çılgın bir borsanın incisi olan bir şirket bir nokta yirmi yapar. İşte bu borsanın işleyiş mekanizmasıdır. Ama sadece olaya borsanın işleyiş mekanizmasından buradan bakarsanız da yanlış olur. Çünkü niye? Borsada evet, borsada sahtekarlıklar var, borsada aracı kurumlar var, spekülatörler var, manipülatörler var, insanı dolandıranlar var, tahtacılar var, patron var. Bu da bunlar da borsanın işleyiş mekanizmasını oluşturan çarklardır, dişlilerdir. Ama bütün olaylara da buradan bakmamamız lazım. İşte diyoruz ya, otuz altı lirada Ereğli ucuz muydu? Ucuzdu. otuz altı lirada Ereğli ucuz arkadaş. Çünkü niye diyor? Teknik diyor. Teknik diyor ki arkadaş bunun piyasa değeri, defter değeri bir nokta iki. Piyasa değeri, bir, defter değeri bir nokta iki olan bir hisse teknikte ucuzdur. Bitti bu kadar. Temeline bakıyorsunuz. Karlılık çok iyi. Siparişler çok iyi. Hasılat çok iyi. Temelde de iyi. O zaman niye otuz altıdan bu yirmi sekize düşüyor? O zaman borsanın işleyiş mekanizması devreye giriyor. Peki borsanın işleyiş mekanizması nasıl giriyor? İşte bu noktada hem temel analizi, hem teknik analizi, hem de borsanın işleyiş mekanizmasının ortak üçünün kesiştiği nokta bu damalı bölgedir arkadaşlar. Bu damalı bölge. Bu damalı bölgeyi anladığımız anda ha deriz. Evet, otuz altı T L Ereğli Demir Çelik temelde ucuzken, temelde ucuzken, bakın temelde ucuzken otuz altı liradan alan adam çünkü kırk altı lira elli altı lira bekliyor. Çünkü altmış lira olsa bile normal fiyat olurdu Ereğli. Ancak burada otuz altı temelde ucuzken tekniğe bakıyorsunuz. Teknikte hisse nasıl gitmiş? Bakın grafiğini ben şuraya size çizeyim. Teknikte otuz altı T L şurada. Bakın. Bakın şurada gösteriyorum. Grafik buraya otuz altı T L. Bakın şöyle çıkan bir açı teknik olarak evet temelde, temelde ucuz ama teknikte şu otuz altı T L pahalı demektir arkadaşlar. Şöyle kameraya yaklaştırayım. Bakın doksan dereceyle gitmiş. Teknikte pahalı. O zaman buradan ne beklenir? Buradan böyle aşağıya yirmi sekiz T L beklenir. Şu beklenir. Basitçe. Bakın otuz altı T L'den yirmi sekiz T L beklenir. Ya arkadaş otuz altıda da ucuzdu, yirmi sekizde de ucuzdu. E çünkü burayı neyle açıklayacağız? Burayı borsanın işleyiş mekanizmasıyla açıklayacağız. Çünkü otuz altı liradan yirmi sekiz liraya, çünkü bu otuz altı liraya giderken ne vardı? on beş milyar T L bir temettü vardı. Bu on beş milyar T L temettüyü balinalar, köpek balıkları bu kanın kokusunu aldılar. Bu kanın kokusunu aldılar. on beş milyar T L'yi otuz altı lirada hem sizin elinizden aldılar on beş milyar T L'yi hem de Ereğli'yi yirmi sekiz liraya indirdiler.
Ve elinizden hem hisseyi düşürdüler hem de temettüleri aldılar. O balinalar, o köpek balıkları bunun kokusunu yirmi kilometre öteden duyarlar ve elinizdeki paraları da alırlar. Şimdi elinizde o temettü dursaydı yirmi sekiz liradan Ereğli alsan daha iyi olurdu. Ha otuz altı lira pahalı mı? Değil. İşte burada anlaşılamayan nokta insanların bu çemberin ya burasından bakıyorlar, ya burasından bakıyorlar, ya burasından bakıyorlar. Oysa en iyi yer tam ortasını, finans sohbetin yaptığını anlamak lazım. O yüzden ne teknikçilere kızacaksınız, ne temelcilere kızacaksınız. Ne de borsanın işleyiş mekanizmasında piyasayı yapan para babalarına kızacaksınız. Zaten o para babaları, para baronları olmazsa piyasa olmaz arkadaşlar. Piyasayı onlar yapıyor. Yani o manipülatörler, o spekülatörler, o köpek balıkları, o balinalar olmadan piyasa olmaz. Piyasa dediğiniz şey cansız bir şeydir, ruhsuzdur, duygusuzdur. İşte bizim yapmamız gereken nedir? Bu aşağıdaki grafikte yayınlamış olduğum borsanın işleyiş mekanizmasının, teknik analizin ve temel analizin kesiştiği yer. Evet, şu an Ereğli Demirçelik teknik olarak pahalıydı. Teknik olarak pahalıydı. Şimdi temel, temel olarak ucuzdu ama teknik olarak da pahalıydı. Ama şimdi teknik olarak da ucuz noktaya geliyor. E, teknik olarak ucuz noktaya geliyor ama yirmi sekiz liralardan yirmi altı liralara inerse de o tahtacının yatırımcı psikolojisi, ki şu köşede yayınlıyorum. Yatırımcı psikolojisini de izleyin. Yatırımcı psikolojisinde borsanın işleyiş mekanizmasındaki olayı uyguluyor. Evet, daha ucuz. Ereğli yirmi dörtte de ucuz olur, yirmi altı lirada da ucuz olur, otuz altı lirada da ucuz olur. İşte dediğim gibi bu borsada üstadların da kafa karışıklığına neden olan, küçük yatırımcının da kafasına karışıklığına neden olan ve herkesin sadece at gözlüğü takıp kendi penceresinden baktığı anda borsada zarar edersiniz. Samimiyetimle söylüyorum. Ukalalık olsun diye söylemiyorum. Bu piyasalarda en çok para kazanmış ve en çok da zarar etmiş adam benimdir. Samimiyetimle söylüyorum. Oturdum, inceledim, her şeyi dinledim, baktım. Ben nerede hata yaptım? Ben nerede yanlış yaptım diye tek tek her şeyi, bütün ekonomik terimleri öğrenmeye başladım ve bu noktaya geldim. Yani sizlere diyorum ki şu köşede yayınlanan o grafikteki ortak noktayı anladığınız anda para kaybetmez, para kazanmaya başlarsınız. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak ister. Hafta sonunuz güzel olsun. Babalar günümüz kutlu olsun. Bugün de babalar günü. Çayımızı içelim. Kendinize iyi bakın.